Hayat şartlarının içinde koşuştururken mutluluğumuzun ne kadar farkındayız acaba? İşimizden tatmin sağlıyor muyuz? Peki ya ilişkilerimizden beklentilerimiz neler? Ne kadar karşılaşmış, ne kadar mutsuz olmuşuz? Mutluluk olarak ne kadar dönmüş bize, ne kadar kazanmış, ne kadar kaybetmişiz? Huzursuzluklar, pişmanlıklar yaratmışız acaba içimizde. Farkında mıyız hayallerimizin, elimizden kayıp giden ömrümüzün, günlerimizin, yıllarımızın farkında mıyız? Potansiyelimizin hayatımızı kendi kontrolümüz altına almak için hiç de zor değil. Yeter ki farkındalığımız olsun. Sonrası da içimizdeki güçle birlikte çıkaralım açığa. Vücudunu, ruhunu, beynini ve dengeni nasıl ayakta tutabilmek istiyorsun? Mutluluğa uzanan ellerinle artık bir ömür boyu nasıl mutlu yaşamak istiyorum diyorsun. İşte o adımlar sizlere pozitif enerji dolu bilgeliklerle, beyniyle, sevgisiyle, yüreğiyle, eliyle, tüm gücüyle Dilek Gül Özatici. Amacımız hayatımıza yön vermek değil, kendimizi tanımamıza yardımcı olmak. Hayattan beklentilerinizi almak ve hedeflerinize giden yolda sizlere eşlik etmek olmak. Yaşam koçluğumuz, yaptığımız bu iş, bu sevgiyle davranışlar, bu sevgiyle uzanan eller, bilgiler, kendi potansiyelinizin farkına varmanızı sağlayacağız. Size daha huzurlu bir hayat sunmak, önce düşünmek, anlamak, sonrasında ise tetiklemek, eyleme geçirip sonuca varmanıza destek olmaktır. Daha verimli bir tatminkar bir hayat sürdürmek yaşam koçunun elinde, bizlerin elimizde. Olumsuzlukları bir kenara bırakıp içsel huzura kavuşmak mümkün. Peki ama nasıl? Enerjinizi tüketen kişi ve olaylardan uzaklaşmayı deneyin. İşte yaşam koçu Dilek Gül Özatici.